Şimdi konuğumuza dönüyoruz. Sayın Ferhat Pirinççi, hoş geldiniz, doçent doktor.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ee, şimdi e, IŞİD tehdidi Paris saldırılarının ardından El-Kaide de dün üstlendi ayrıca Paris'teki saldırıyı, market saldırısının e, IŞİD bağlantılı, e, Charlie Hebdo saldırısının da IŞİD, e, El-Kaide bağlantılı olduğu, Yemen bağlantılı olduğu iddia ediliyor. E, izninizle önce e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun e, Milliyet Gazetesi'ne verdiği demece bir göz atalım ve bunun üzerine konuşalım. E, Milliyet Gazetesi'nin manşetinde Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun açıklamaları yer alıyor. Savaşçılar ortak kaygı, yedi bin iki yüz kişilik liste var. Daha çok Avrupa ülkelerinden, bunlar ülkelerine döndükten sonra ne olacak sorusunu soruyor Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu. Ve meselenin sadece Suriye, DAEŞ ya da IŞİD'le ilgili olmadığını, ee, Ukrayna'da da e, Rusya için savaşan otuz beş bin savaşçı olduğuna dikkat çekiyor Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu. Aslında bu e, Suriye ile gündeme gelen bir kavram vardı, vekalet savaşları. Bu vekalet savaşları için artık ülkeler kendi ordularını değil, e, savaşçıları kullanıyorlar. Bunun örneğini Ukrayna'da görüyoruz. Ve Suriye'de de bu gördüğümüz örnek artık bazı ülkeler için kendilerine yönelik bir terör tehdidi haline dönmüş durumda herhalde.
Evet, kesinlikle dönmüş durumda. Hatta Suriye konusunu biraz daha genişletmek lazım. Şimdi yabancı savaşçı mefhumu deyince sadece IŞİD algılanıyor. Ancak Suriye'de şu anda e, savaşmakta olan, olan aktif olarak savaşmakta olan e, İranlı milisler, bizzat İran ordusunun mensupları ve özellikle de Hizbullah mensuplarının olduğunu da göz ardı etmek lazım.
Lübnan'dan Hizbullah, Irak'tan Abbas Tugayları, yine Şii milisler.
Evet, Lübnan'daki aynı şekilde Şii milisler, yani İran ve destekli Şii milisleri de yabancı savaşçı statüsünde Suriye'de aktif bir şekilde savaşmaktalar. Aynı zamanda kayıp vermekteler ve rejimin birçok alanda güçlenmesini sağlamış durumdalar. Özellikle iki bin on ikinin ortalarından sonraki dengenin bozulmasında özellikle Lübnan Hizbullah'ın çok ciddi direniş göstermesinin önemli etkileri vardı. Çünkü bizim bu yabancı savaşçılar dediğimiz şeyi aslında biraz açmak lazım belki de. Şimdi yabancı savaşçılar dediğimizde sadece bunu biz eski El-Kaideciler gibi algılıyoruz ama e, sürecin başında Suriye'de bulunan yabancı savaşçılar sadece El-Kaideciler değildi. Belki de El-Kaidecilerin sayısı çok daha azdı. E, oraya gelen insanlar özellikle Mısır'dan, Libya'dan, Tunus'tan o devrimin rüzgarıyla, romantizmiyle bir şekilde e, Suriye'de de bir dönüşüm yaşanabileceğine inanarak e, ve herhangi bir radikal akıma mensup olmayan insanlardan oluşmaktaydı. İlk dönemde gelen yabancı savaşçılar. Yani bir dört yüz civarında kişiden bahsedilmekteydi. Ancak e, Fransız Cumhurbaşkanı Hollande'nin de dediği gibi e, uluslararası toplum Suriye konusunda e, hareketsiz kaldıkça, e, bu anlamda rejim e, muhalif, muhalifler üzerinde, sivil halk üzerinde baskılarını artırdıkça e, hem El-Kaide e, tecrübesine sahip geçmişte Afganistan, Bosna Hersek, Çeçenistan, e, Yemen, e, Somali tecrübelerine sahip kişilerin gelmesi söz konusu oldu. Hem Irak'taki iki bin üç sonrasında yerleşen e, radikal e, grupların ve tecrübeli grupların gelmesi söz konusu oldu. Hem de özellikle dışarıdan e, herhangi bir dini saikle veya radikal e, saikle olmasa bile gelenler E, bu radikal akımlara doğru kapılmaya başladılar ve bundan daha önemlisi bence e, yerelden desteğin gelmiş olması bu radikal gruplara. Yani şu anda yabancı savaşçıları konuşuyoruz belki ama aslında o radikalizm bölgede var olduğu sürece bir istikrarsızlık kaynağı olarak e, yaşanmaya devam edecek. Evet, belki bugün Fransa saldırısı nedeniyle özellikle e, bu yabancı savaşçılar meselesi üzerinde duruyoruz ama bence Suriye başta olmak üzere bütün bölge şu anda o radikal grupların tehdidi altında e, ki Irak'ı da buna dahil ederek e, düşünmek lazım. Şimdi bu noktada yabancı savaşçılar e, konusu önlenebilir miydi? Aslında e, yüzde yüz engellenemez bir durum. Yani bugün dünyanın hiçbir sınırı yüzde yüz bir şekilde e, korunaklı değil. E, buna A B D Meksika sınırını ve A B D Kanada sınırını dahi, en yüksek teknoloji e, korunan sınırları dahi dahil edebiliriz e, sınır geçirgenliğine. Ama e, engellenebilir, yüzde yüz engellenemez olmakla birlikte e, bir şekilde önlenebilirdi veya katılımların azaltılması söz konusu olabilirdi. Orada da işte e, büyük ölçüde istihbarat paylaşımı e, söz konusu. Çünkü e, geçmişte demin bahsetmiş olduğum bu El-Kaide tecrübesine sahip kişilerin kayıtları bir şekilde var. Yani Batı, e, Türkiye'nin, A B D'nin e, veya işte Avrupa'daki çeşitli istihbarat örgütlerinin kayıtlarında Afganistan'da savaşmış olan veya işte Pakistan'da e, çeşitli yerlerde yetişmiş olan e, bu kişilerin kayıtları bulunmaktaydı. Ve bunların geçişleri de bir şekilde Suriye'de bulundukları tespit edilmekteydi. Ancak şöyle bir risk söz konusu. Avrupa'dan gelen kişiler, e, örgüte ilk defa katılan kişiler, belli bir savaş tecrübesine sahip olan kişilerin artmasıyla birlikte bu bir noktadan sonra kontrol dışına çıktı.
İzlenemez hale geldi.
İzlenemez hale geldi.
Şimdi e, Yeni Şafak gazetesi üç gündür bu konudaki haberlerini sürdürüyor. Ona da bir göz atalım. Sizin söylediklerinizle oldukça bağlantılı Çetiner Çetin'in haberleri. Türkiye yakaladı, onlar Fransız kaldı başlıklı bir haber var. Bu habere göre e, Türkiye'de güvenlik birimleri tarafından yakalanan ve IŞİD'in üst düzey militanları olduğu tespit edilen on iki Fransız ve üç İspanyol'un ülkelerine teslim edilmelerine rağmen haklarında herhangi bir işlem yapılmadığı ortaya çıktı deniyor. E, burada da ayrıca e, bu kişilerin doğum e, yılları, isimleri ayrıntılı olarak verilmiş, yakalanma tarihleri de yer alıyor. Yani Türkiye'nin aslında çok daha fazla, e, bu on iki kişilik liste sadece üst düzey e, militanları temsil ediyor herhalde. Binin üzerinde e, IŞİD sempatizanını tespit edip ülkelerine iade ettiği e, daha önceki açıklamalarda yer almıştı.
Evet.
Ee, Avrupa ülkeleri, Kuaşi kardeşlerin de özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde mesela kayıtları oldu, uçuş yasağı getirildi. Yani batılı ülkeler Türkiye ile olduğu kadar galiba kendi aralarında da bu konuda herhangi bir istihbarat paylaşımı yapmıyor. Çünkü e, mesela e, Hayat Bumedyen market saldırısıyla bağlantılı olduğu öne sürülen Madrid üzerinden, Paris'ten Madrid'e gidiyor, Madrid'den Türkiye'ye geliyor.
E, rahat bir dolaşım söz konusu.
Daha bir dolaşım söz konusu. Aslında ben burada e, paylaşımda bulunmak, bulunmalarından ziyade e, kendi içlerinde koordinasyonsuzluğun olduğunu düşünüyorum. Yani durumu çok ciddiye almadıklarını düşünüyorum. Çünkü e, biz Türkiye olarak Suriye e, e, sınırımız olması hasebiyle bu konuya biraz daha e, dikkatli ve e, çok daha tedbirli bir şekilde davranıyoruz belki ama e, bakıldığında başta Fransa, Almanya e, ve İngiltere olmak üzere hatta A B D'den de katılımların olduğunu biliyoruz e, IŞİD'e. E, bu noktada baktığımızda kendi vatandaşlarının, yani doğrudan doğruya herhangi bir e, yabancı ülke uyruğuna sahip olup da Fransa'da yaşayan değil, doğma büyüme Fransa'da veya Almanya'da veya A B D'de yaşayan insanların bu örgüte katılımlar gösterdiğini, e, gösterdiğini görüyoruz. Ve bu noktada aslında istihbarat örgütlerinin fonksiyonu burada başlıyor aslında. Bir şekilde e, olaylar olmadan ön alıcı e, faaliyetlere bulunmak, istihbaratı yapmak, analiz etmek ve bunun bir şekilde önüne geçmek. Bunun önüne geçmenin de e, iki türlü yolu vardır. Ya kendi ülkenizde daha bunlar herhangi bir şekilde Suriye'ye gitmeden önce veya radikal gruplara katılmadan önce veya bir eylem yapmadan önce yakalayabilirsiniz, e, denetleyebilirsiniz, gözetim altında tutabilirsiniz. Veyahut Türkiye ile işte Türkiye üzerinden geçecekse eğer Türkiye ile veya başka Ürdün üzerinden geçecekse Ürdün'le veya deniz üzerinden geçecekse söz konusu ülkeyle bu istihbaratın paylaşılması. Şimdi burada ben çok fazla ketum olduklarını zannetmiyorum. E, çünkü bilmediklerini varsayıyorum. Eğer biliyor olsalardı e, Fransa'daki saldırı e, doğrudan doğruya Fransız vatandaşlarının girişmiş olduğu ve bahsettiğiniz e, kadın e, kişinin Suriye'ye geçtikten sonra sanki saldırıda aktif bir şekilde yer almışçasına haberlere yansıtılmasına anlaşılıyor aslında.
Evet, o konuda ayrıca bir tartışmalı bir konu. Hayat Boumediene'nin market saldırısında hatta rehinelerin arasına karışarak kaçtığı iddia edilmişti. O da çelişkili bir durum. Şimdi bu konuyla ilgili olarak devam edelim isterseniz. Avrupa Birliği'nin üç yıldır gündeminde olan bir konu var. Bu uçuş kayıtlarının denetlenmesi konusu. Yani Amerika Birleşik Devletleri gibi uçuş yasağı getirilen kişilerin listelerinin hazırlanması, uçuş kayıtlarının kontrol edilmesi. Ancak özel hayatın gizliliği gerekçesiyle, özel hayata müdahale edildiği gerekçesiyle üç yıldır Avrupa Birliği bu konuda bir karar alamıyor. Orada kilitlenmiş vaziyette konu.
Aslında bu bizim e, biraz aşina olduğumuz bir kavramı e, çağrıştırıyor. Özgürlük güvenlik dengesi.
Evet.
Yani ne e, özgürlüklerden e, güvenlik adına tamamen vazgeçmek ne de e, güvenliği bir şekilde sağlayacağız diye özgürlükleri e, zedelemek şeklinde arada hassas bir denge oluşturulması. E, bunu artık Avrupa yapmak zorunda aslında. E, bir açıdan baktığımızda bence bu yabancı savaşçılar açısından en büyük risk şu. E, şu anda belki Suriye'de bulunan kişiler veya e, toplam kişilerin ancak yüzde ellisi, yüzde altmışı yani e, kayıt altına alınmayan çok fazla kişi var. Ve bundan da önemlisi iki bin on birden beri süregelen savaş var. Özellikle iki bin on iki ve iki bin on üç yılları radikal grupların iyice güçlendiği yıllar. Ve bunların içinde sanki staj yapar gibi üç aylığına gidip Suriye'ye savaşıp ülkesine dönen bir çok sayıda isim var.
Dönen.
Şimdi eskiden e, A B D'nin veya Avrupa ülkelerinin e, yabancı savaşçı veya El-Kaide'ci tanımlamasında Orta Doğu kökenli, e, Orta Doğu uyruklu ve geçmişte sabit bir şekilde bu örgütlerle veya gruplarla bağlantısı tespit edilen kişiler vardı profilinde.
Kurumsallaşmış bir yapı vardı daha ziyade.
Kesinlikle profilleri çok sabitti. Ama şimdi bakıldığında e, Bugün bir Fransız çıkabilir, yarın öbür gün bir Alman vatandaşı, doğma büyüme Alman vatandaşı çıkabilir. Bu illa Müslüman olmak zorunda değil veya Müslüman olduğunu iddia etmek zorunda değil. Tamamen e, içeriden bir şekilde bir saldırı gerçekleştirebilir. Yani şu anda bence en diken üstünde olması gereken şey Avrupa'nın bu konu bence.
Şimdi tabii bununla ilgili bir takvim var. Gelecek pazartesi günü on dokuz Ocak'ta e, başlıyor bu maraton. E, Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları yeni güvenlik kriterleri konusunda bir toplantı yapacak. Ardından on iki Şubat'ta Avrupa Birliği liderleri bir araya geliyor. Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamasında Londra'da yirmi iki Ocak'ta yapılacak bir toplantıdan ayrıca bahsediliyor. DAEŞ, IŞİD tehdidine karşı çeşitli ülkeler bir araya gelecek. Türkiye'de bu toplantıya katılacak. E, ve son olarak takvimde görünen on sekiz Şubat'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde bu küresel terörle mücadele konusunda yapılacak toplantı. E, Dışişleri Bakanı e, Mevlüt Çavuşoğlu resmi davetin henüz gelmediğini söylüyor bu toplantıya da. Yani önümüzdeki yaklaşık bir aylık süreçte e, küresel anlamda terörle mücadele, işte bu özgürlük, e, güvenlik dengesini belirleyecek herhalde gelişmeler yaşanacak. E, siz bir de e, Hollanda'nın, Fransa Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından bahsetmiştiniz. O açıklamanın da tabii izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz için e, Charles de Gaulle uçak gemisinde, Irak, e, İran Körfezi'ne giden Charles de Gaulle uçak gemisinde yapıldığını evet. hatırlatalım. Yani önümüzdeki bir ayda Avrupa Birliği'nin kendi iç sistematiğinde ve uluslararası anlamda herhalde bu konuda adımlar atılır.
Ya kesinlikle atılacaktır ama benim e, bu konuda iki tane çekincem var açıkçası. Bir, yabancı savaşçıların e, neden geldiği ve e, Suriye'de radikalleşmenin neden yaşandığı konusunda bir eğilmesi lazım. Aslında Hollanda bunu kendi içine çözmüş. E, Türkiye de bunu sürekli olarak dile getiriyordu. E, rejime karşı harekete geçmediği sürece radikalleşme artacak diye Türkiye iki bin on iki yılından beri bunu yüksek e, düzeyli bir şekilde ifade ediyordu. Hollanda bunu ifade etti. Suriye'de uluslararası toplumun harekete geçmemesinin sonuçlarını yaşıyoruz şeklinde. Birinci boyutu bu. Yani yabancı savaşçılarla siz birebir sadece bunları bir terör unsuru olarak görüp e, sadece bunlarla mücadele ederseniz yeni katılımları engelleyemezsiniz. Hatta bununla ilişkili olarak ikinci çekincem de şu, e, İslamofobi tartışmaları eşliğinde özellikle o özgürlük güvenlik dengesinde ayarı bir kaçırırsanız, çünkü sonuçta profilin e, belli olduğu belli bir kesim var ki bunlar da Müslüman kesimler. Her ülkede e, işte Fransa'da bakıldığında beş milyon civarında veya işte Almanya'ya bakıldığında üç milyon civarında e, bu kişiler üzerinde siz o güvenlik politikalarını uygularken onları sistemden daha da itmeye çalışırsanız veya sistem dışına çıkarmaya çalışırsanız bu aslında kendi kendini besleyen yeni bir radikalleşme dalgasını da oluşturabilir. Yani bir şekilde siz e, güvenliği sağlayacağız derken o özgürlükleri kısıp yeni bir radikalleşme dalgasının da e, sebebi olabilirsiniz.
Özellikle Almanya'da, İngiltere'de e, Avrupa Birliği karşıtı e, partilerin yükselişi, Almanya'da Pegida hareketi, öte yandan Fransa'da Sarkozy'nin yeniden Cumhurbaşkanlığına dönecek olması ihtimali ki onun İçişleri Bakanlığı döneminde yürürlüğe konulan bazı uygulamalar nedeniyle iki bin beş yılında Fransa'da banliyö isyanı başlamıştı.
Başlamıştı. Başlamıştı.
Ee, şimdi e, Sayın Pirinççi, İsterseniz buradan e, hem Türkiye'ye yapılan hem de Türkiye'den yapılan e, ziyaretler var. E, Azerbaycan Cumhurbaşkanı e, Aliyev, İlham Aliyev bugün Ankara'da. E, Ermenistan'ın Avrasya Gümrük Birliği'ne dahil olması, Ukrayna'da yaşanan çatışmalar çerçevesinde Aliyev'in bu ziyaretinden neler beklemek lazım?
Açıkçası Aliyev'in ziyareti aslında hani çok sıra dışı olmayan bir ziyaret. Yani bakıldığında e, Cumhurbaşkanımız da ilk görev aldığında ilk ziyaretini e, Azerbaycan'a yapmıştı. Hakeza Başbakanımız da ilk ziyaretini e, Azerbaycan'a yapmıştı. E, Aliyev de aynı şekilde iki bin on beşin ilk ziyaretini Türkiye'ye yapmakta. Bu anlamda aslında bence ziyaretin e, içeriğinden çok ziyaretin sebebini e, belki de e, konuşmak gerekir. Çünkü ziyaretin sebebi Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi. Bu da e, Türkiye'nin e, özellikle iki bin altıdan itibaren oluşturmuş olduğu alternatif bir e, işbirliği modeli. E, ikili düzeyde yapmış olduğu e, yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyleri sayesinde en üst düzeyde e, bütün e, başta liderler olmak üzere kabine neredeyse ortak toplantı yapıp e, normal şartlar altında üç dört yılda alabilecekleri aşamaları, anlaşmaları, protokolleri, e, memorandumları tek bir toplantıda e, konuşabilir, görüşebilir ve halledebilir hale geliyorlar. Ki bu noktada işte enerji alanında Türkiye ile Azerbaycan arasında yaşanan e, gelişmeler e, belirli bir ivme kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Ve e, bunun haricinde de yine e, Ermenistan'la olan e, sorunlar noktasında, Karabağ e, sorunu noktasında, işgal altındaki topraklar noktasında e, bir şekilde Ermenistan'da gerekli mesajın gideceğini düşünüyorum açıkçası.
Yukarı Karabağ. Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın bu hafta başında yaptığı bir açıklama vardı. Son olarak e, hafta sonunda Tavuş bölgesinde Yukarı Karabağ'da bir e, Azerbaycan askeri ve Ermeni sivilin ölümüyle sonuçlanan çatışma neticesinde önleyici saldırı konseptini e, devreye soktu Ermenistan ordusu bölgede.
Aslında Ermenistan onu çok çok sık bir şekilde yapıyor. Yani e, Azerbaycan da yapıyor aslında. E, çatışma hattının, ateşkes hattının olduğu yerde, yerlerde zaman zaman sızmalar yaşanıyor. İşte e, Ağdam'da olsun, işte Tartar'da olsun e, zaman zaman medyaya da yansıyor bunlar e, ve asker kayıpları oluyor. Hatta geç, geçtiğimiz aylarda bir e, Ermenistan helikopterinin düşürülmesi yine söz konusu olmuştu.
Helikopter düşürüldü.
Artık bunlar bir şekilde rutine e, girdi deyim yerindeyse. Ama aslında bunun bir tırmanma
Orada da aslında Donbas bölgesindeki gibi tabii can kayıpları aynı düzeyde değil ama örtülü bir çatışma söz konusu.
söz konusu kesinlikle, tırmanma olasılığı düşük de olsa var. Yani aslında biraz da belki de risk burada. Ee, yani bu sınırlı düzeyde tutulan çatışmaların e, ilerleyen süreçte bir e, tırmanma olasılığı e, Kafkasya'yı da ciddi anlamda istikrarsız hale getirebilir.
Evet, bir de Başbakan Davutoğlu'nun bugün başlayacağı Brüksel ziyareti var. Türkiye iki bin on beş yılında e, Avrupa Birliği ile müzakere sürecine yönelik önemli projeleri var. Hazırlanan paketler var. E, Başbakan Davutoğlu da e, bu yılın e, ilk ziyaretlerinden birini yine e, Brüksel'e gerçekleştiriyor. Herhalde e, Avrupa Birliği ile e, İslamofobi konusu da yine Brüksel'de gündeme gelecektir.
Ben de onu diyecektim. Yani aslında normal şartlar altında e, Türkiye Avrupa Birliği müzakere süreci, evet, yeni fasılın açılması ama belki yan konu olarak İslamofobi vardı ama özellikle bu Fransa saldırısı, Fransa'daki yaşanan saldırıdan sonra özellikle Türkiye'nin ve Davutoğlu'nun vurguladığı bir konu.
Müzakere sürecine odaklanacak bir ziyaretti ama.
Çünkü bakıldığında bu konunun iki açıdan önemi var. Bir, Türkiye'nin temsil ettiği değerler en nihayetinde Avrupa Birliği ile müzakere sürecinde olan halkının büyük çoğunluğu, ezici çoğunluğu Müslüman olan bir ülke. İkinci boyutu da Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşları veya Türk soylular. Yani o ülkenin vatandaşlığı almış olsa bile Türkiye ile bağlantıları devam eden insanlar. Dolayısıyla Avrupa'nın biraz önce bahsetmiş olduğumuz o e, güvenlik politikalarında aşırıya kaçması halinde bu durumdan en fazla olumsuz etkilenecek kesimler ve bizim orada yaşayan e, Türkiye kökenli e, hem vatandaşlarımız hem soydaşlarımız bu anlamda. E, bu anlamda İslamofobinin hem genel düzeyde e, medeniyetler arasında veya dinler arasında herhangi bir e, gerginleşmeyi artırmaması ve de bunun yanı sıra e, Türkiye'den e, Avrupa'ya e, yaşayan, Avrupa'da Avrupa'ya gidip yaşayan insanlar arasında e, herhangi bir olumsuz havanın oluşmaması için iki açıdan da aslında belki de ana gündem maddesini bu oluşturacaktır ki zamanlaması açısından çok önemli buluyorum ben açıkçası.
Evet. Bir de e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın e, Irak'a yapmaya hazırladığı ziyaret var. Hürriyet Gazetesi ekonomi sayfasında bu ziyaretle ilgili bir haber var. Bağdat'a kritik ziyaret deniyor. Enerji Bakanı Taner Yıldız pazar günü Bağdat'ı ziyaret edecek. Ziyarette Basra'dan çıkarılacak petrolün Bağdat'a, buradan da mevcut altyapı kullanılarak Ceyhan'a ulaştırılmasına yönelik projede gündeme gelecek. Hatta bu projeyle ilgili artık imzaların herhalde bu ziyarette atılması yönünde beklentiler var. Bu arada e, Enerji Bakanı Yıldız'ın e, Kuzey Irak e, Kürt yönetiminden yapılan petrol ihracına yönelik de açıklamaları var bu haberde. E, kırk altıncı tankerin yüklendiğini belirten Bakan Yıldız, şu anda Kuzey Irak'tan ham petrol akışında otuz yedi milyon varile ulaştık. Petrol akışı günlük dört yüz elli bin varillere kadar yükseldi. Hedefimiz kısa vadede beş yüz elli bin varillere ulaşması, sonra da stabil hali olan bir milyon varillere gelmesi dedi. Ee, ayrıca yirmi beş yirmi altı Aralık'ta Türkiye-Irak e, Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı kapsamında alınan e, kararların da yine on sekiz Ocak Pazar günü yapılacak ziyarette değerlendirilecek. E, şimdi Basra petrolünün e, Türkiye üzerinden uluslararası pazarlara ulaşması, e, bunda tabii en büyük beklenti Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ile Bağdat arasında da bir e, köprü oluşturması, aynı zamanda geçmişte yaşanan, e, Maliki döneminde yaşanan sıkıntıların tekrarlanmaması. Irak'ta yakın bir zamanda Irak'taydınız. E, bu e, petrol boru hattı Irak'ta İstikrarı sağlamaya yetecek mi?
Yani açıkçası şu anda Irak'taki bütün dengeler IŞİD odaklı. Yani şu anda Irak'ın Musul vilayeti ve belli bölgeleri IŞİD işgali altında ve ondan da önemlisi hala başta Kerkük olmak üzere çeşitli bölgeleri IŞİD'in eline geçmek üzere. Yani şu anda koalisyon hava saldırıları olmasaydı eğer yetkililerle konuştuğumuzda herhangi bir şehrin başta Kerkük olmak üzere IŞİD saldırılarına karşı dayanamayacağını, bir günden daha fazla dayanamayacağını ifade ediyorlar. Bu anlamda bakıldığında IŞİD aslında taraflar arasında bir nevi uzlaştırıcı bir faktör oldu. Hem Maliki'nin gitmesine vesile oldu. Bu açıdan çok önemli. Türkiye-Irak ilişkileri açısından da çok önemli. Çünkü daha önce Maliki'nin politikaları yüzünden tıkanan bir kanal açılmış oldu. Yani biraz önce bahsettiğiniz Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi aralığın son haftalarında gerçekleştirilen e, konsey Maliki'nin politikaları yüzünden gerçekleştiremiyordu. Bunun haricinde enerji alanında herhangi bir uzlaşma söz konusu değildi. Türkiye'nin Erbil'le yaptığı anlaşmalar noktasında Maliki çok ciddi eleştirileri vardı ve sıkıntılar yaratıyordu.
Sıkıntılar yaratıyordu.
<clears throat> Bu anlamda aslında <clears throat> e, IŞİD'in varlığı belki de bir tehdit potansiyeli olarak olması e, hem Erbil yönetiminin hem Bağdat yönetiminin ortak bir potada birleşmesi ve her ikisinin de Türkiye ile daha yakın ilişki içinde olmasına e, vesile oldu. Açıkçası ben e, Erbil açısından değil de özellikle Bağdat açısından e, şu anda çok kritik bir durum var. Çünkü Bağdat şu anda kendi Kerkük'teki petrolünü satamıyor. Yani normal şartlar altında e, Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin desteği ve katkısı olmasa e, oradaki petroller durmuş durumda. E, Dolayısıyla şu anda Kürdistan Bölgesel Yönetimi Bağdat namına e, Kerkük petrolünü satıyor ve Basra'dan da olası bir hat yine bu güzergah kullanarak, yani aynı güzergah üzerinden gidecek. Bunun şu açıdan önemi e, açıkçası e, bulunmakta. Bir, şimdi Irak'ın e, Basra Körfezi'ne çıkışı çok dar. Yani bir harita üzerinden düşündüğümüzde e, kıyının büyük kısmını Kuveyt, diğer kısmını Suudi Arabistan kaplıyor. Dolayısıyla Irak'ın çok e, Fao Yarımadası'na doğru olan çok küçük bir çıkışı var ve buradan da bütün e, Basra bölgesindeki petrolünü e, dışarıya sevk etmekte. Bu e, bu anlamda Irak'a e, bir yeni alternatif güzergah getirecek ve tanker taşımacılığına göre daha az maliyetli bir güzergah.
Özellikle tabii İran'la ilgili tehditler, İran'la ilgili sorunlar, Hürmüz Boğazı çıkışını da e, bu Fao Adası üzerinden yapılan petrol ihracatında özellikle İran-Irak Savaşı sırasında çok zor bir hale getirmişti Irak için.
Çok, çok. Kesinlikle tanker savaşları özellikle çok ciddi bir tıkanıklığa yol açmıştı.
Evet.
Bu anlamda Irak için yeni bir alternatif olacak. E, bu açıdan önemli. Yani Bağdat yönetimini rahatlatacak bir gelişme. E, diğer taraftan e, ister istemez ticaret e, iki ülkenin, yani hem Bağdat'ın hem Ankara'nın ilişkilerinin bir e, seviye daha ilerlemesine neden olacak. Çünkü sadece e, siyasi ilişkilerin gelişmesi, e, petrolün anlaşmasının olması değil, aynı zamanda bizim e, Türkiye'nin e, Basra'daki, e, Bağdat'taki Türk şirketlerinin de faaliyetlerinin artmasıyla sonuçlanacak. Dolayısıyla o ticari ilişkilerin artması bir şekilde siyasi ilişkileri, siyasi ilişkilerin artması ticari ilişkileri tetikleyecek şekilde gelişmeler gösterecek. Ancak dediğim gibi benim oradaki kaygım e, IŞİD e, meselesi bittikten sonra ne olacak? Yani Bağdat'la Erbil arasındaki uzlaşma sürecek mi?
Kesinlikle.
Devam edecek mi? Erbil'in kendi içindeki uzlaşmazlıklar çözülebilecek mi? E, bu noktada e, İran'ın e, etkisi nasıl olacak? Abadi nasıl bir yönetim sergileyecek? Özellikle e, Kerkük petrolleri konusunda, Kerkük'ün statüsü konusunda çok ciddi e, cevaplaması gereken sorular var. Ve şu anda
En önemli sorulardan biri herhalde İran'ın askeri varlığı bu çatışmalar bittikten sonra Irak topraklarını terk edecek mi?
terk edecek mi? Kesinlikle. Ben hatta ona bir e, soru daha e, ilave edeyim aslında. E, İran'ın bu askeri varlığı sayesinde oluşturduğu Şii milisler, yani Iraklı Şii milisler, eğittiği, geliştirdiği Iraklı Şii milisler e, sonuçta e, IŞİD gittikten sonra o bölgeleri kontrol altına alacaklar. O bölgeleri kontrol altına aldıktan sonra oradan geri çekilecekler mi? Aslında e, IŞİD'in şu anda e, ele geçirdiği topraklarda yaşayan çok ciddi bir Sünni nüfus var. Yani Sünni Iraklı Arap nüfus bulunmakta. Bu nüfus e, bir şekilde e, isteyerek, gönüllü bir şekilde IŞİD'e katılmadı. Yani normal şartlarda yaşamlarını sürdüren insanlar da bunların büyük çoğunluğu. E, ve bu anlamda o, yarın öbür gün IŞİD o topraklardan çıktıktan sonra Şii milislerin tutumu ne olacak? Ve Şii milislerin tutumuna karşı Sünni Arapların tutumu ne olacak? Bu da yeni bir radikalleşme dalgasına getirecek mi? Çünkü e, maalesef iki bin üçten beri Irak'ta biz bu senaryoyu görüyoruz. iki bin üç iki bin yedi yılları arasında Sünni Arapların dışlanması, sonra bir ara sisteme ufak bir entegrasyonu, sonra tekrar Maliki ile Şiilerin dahil edilmesi ki Irak ordusu yani e, işgalci bir güç olarak görülüyordu oradaki Sünni Araplar açısından ki Musul e, düştüğünde, IŞİD'in eline geçtiğinde sevinç gözyaşlarıyla karşılandı.
Irak ordusuna yalnızca Şiilerin dahil edilmesi.
Bunun bir kez daha sorgulanması lazım. E, A B D bu IŞİD planında özellikle Maliki'nin e, görevini devretmesi aşamasında e, ulusal muhafızların kurulacağı, yani A B D'deki eyalet sistemine benzer her vilayetin kendisine has muhafız alayları kuracağını söylemişti. Şimdi e, İran'ın ve Bağdat'ın planı şu. E, ben hazır burada Şii milisleri e, yetiştirdim. Hazır e, askeri gücüm var. Bunları her vilayete bağlı bir e, muhafız alayı olarak veya muhafız gücü olarak eklemlemek.
Eklemlemek.
Şimdi bu Irak'ın dokusuna da uymayacaktır. Yani bugün Ramadi'de, Felluce'de, Tikrit'te veyahut Musul'da e, veya diğer bölgelerde e, ne kadar bunu dayatabilirsiniz insanlara karşı? E, açıkçası Irak'ın istikrarı açısından çok ciddi bir sorun bu.
Sizin anlattığınız perspektiften baktığım zaman bugün Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Peşmergesi'nin silahlanmasının ve e, batılı ülkelerden özellikle askeri eğitim alması aslında IŞİD'den ziyade IŞİD sonrası yaşanacak Irak'taki olası çatışma ortamına yönelik.
Kesinlikle, hatta şöyle bir durum da söz konusu, iki tane durum söz konusu aslında. Orada bir algı yanılsaması var. Yani sanki herkes de oradan oraya Kürdistan bölgesel yönetimine silah sevk ediyormuş gibi, tanklar, savaş uçakları falan veriyormuş gibi. Hani bir ülkenin Kesinlikle.
Orada da bir ayrım var.
İki tane şey var. Bir tanesi o silahların hepsi Bağdat üzerinden gidiyor. Dolayısıyla Bağdat'ın envanterine girip e, oradan e, Bağdat, şey, Erbil'e geçtiği için bunların hepsi kayıt altında. Yani Erbil'in gücünün ne olduğu kesinlikle Bağdat her zaman için kontrol altında tutuyor ve biliyor. İkincisi bundan daha önemlisi e, Bağdat üzerinden Erbil'e sevk edilen silahların hepsi e, normal bizim gündelik e, piyadelerin kullanabileceği, hani en ağır da ağır makineli tüfek diyebileceğimiz veya havan topu diyebileceğimiz silahlar. Yani yarın öbür gün bir e, nizami orduyla karşılaştığında çok fazla direnç sağlayamayacak silahlar. Bir de şu handikap var. Ee, Bağdat yönetimi özellikle A B D'den e, F on altılar almak istiyordu ve Erbil yönetimi buna e, çok ciddi bir şekilde muhalefet sergiliyordu Maliki döneminde. Şimdi bu IŞİD vesilesiyle e, Maliki Bağdat'a karşı e, silah kanalları açılmış durumda. Yani Rusya'dan silahlar geliyor, İran'dan sürekli silahlar, mühimmatlar geliyor, A B D'den geliyor, diğer Avrupa ülkelerinden geliyor. Yarın öbür gün Bağdat yönetimi bu silahları kendi kontrolünde tutuyor. Yarın öbür gün herhangi bir e, Erbil'de gerginlik olduğunda tekrar Maliki döneminde olduğu gibi herhangi bir yerde tekrar iki grubun karşılaşması olabilir mi acaba? Ki e, an meselesi karşılaşması IŞİD tehdidi gittikten sonra. Dolayısıyla bu da bir e, ciddi risk unsuru olarak, istikrarsızlık unsuru olarak duruyor. Tabii bunların hepsi e, bir olumsuz ihtimaller zinciri ama e, çok da gerçekçi e, olmayan analizler değil. Yani bir anlamda gerçekçi payları e, bulunmakta. Hepsinin de işte IŞİD tehdidinin nasıl gideceği ve IŞİD sonrasında politika nasıl uygulanacağı bağlı bir şekilde gelişecek aslında. Bu noktada Bağdat yönetimine en büyük rol düşüyor. Çünkü e, Kürt yönetiminin e, talebi belli. Yani özelliğime karışma, mevcut e, şeyime, alanıma girme, yetki alanıma girme.
Petrol gelirlerimi bana teslim.
Petrol gelirlerimi bana zamanında teslim et ve yaptığım işlere karışma. Ben de senin işlerine karışmayacağım ve Irak'a bağlı bir şekilde yaşayacağım. Çünkü onun farkında, özellikle bu IŞİD tehlikesiyle beraber e, Kürdistan Bölgesel Yönetimi onun farkında bir kez daha vardı aslında. Yani bağımsızlığın ne getirip ne getireceğinin e, ayarını verdi. Şey, ayarını bir şekilde anladı. E, şöyle diyeyim ben size. E, hala daha şu anda Erbil'de Ekim ayının maaşları ödeniyor. Yani Bağdat'tan fon gelmediğinde kısa vadede ne kadar e, ciddi bir krize sürükleneceğini e, gördüler.
Ayakta kalan
Devlet memurlarının veya peşmergelerin bile şu anda Ekim ayı maaşları ödeniyor. E, böylesine bir kriz bir altı ay falan daha sürse e, çok ciddi bir şekilde içeride de, yani Erbil'in kendi içinde de, ki şu anda Irak'ın en istikrarlı bölgesidir e, Kürdistan Bölgesel Yönetimi, Erbil'in kendi içinde ciddi istikrarsızlıklar olması söz konusu olacaktır.
belki de e, Taner Yıldız'ın, Bakan Taner Yıldız'ın artan petrol ihracından e, ortaya çıkacak daha müreffeh bir e, Irak Kürt bölgesel yönetimi Bağdat'la, Bağdat'tan bu anlamda da bağımsızlığını kazanabilecek büyük ihtimalle.
Kazan. Evet.
E, son olarak başka bir kriz bölgesine daha değinelim isterseniz Sayın Pirinççi. E, vaktimiz azalıyor ama Ukrayna'da Eylül ayında e, Minsk Anlaşması yapıldı Belarus'un başkentinde. Ancak ortada değişen bir şey yok. Dünyanın gündeminde yer almıyor. Yani garip bir şekilde geri sıralara itildi ama yüzden fazla sivil, iki yüzden fazla Ukrayna askeri bu aradan geçen süreçte çatışmalarda hayatını kaybetti ve Donbas bölgesine yine askeri yığınak yapıyor her iki tarafta.
Yani iki bin on beş yılında herhalde Ukrayna bölgesi de bir nevi Suriyeleşme yolunda gidiyor.
Gidiyor, gidiyor maalesef. Yani burada artık e, uluslararası toplumun e, sessizliği veya işte koruma sorumluluğu ilkesinin iyice tartışmaya açılması durumu söz konusu olacak. Çünkü Suriye'de olan hareketsizliği tartışırken aynı şeyin Ukrayna'da e, da geçerli olduğunu gördük ve açıkçası e, Suriye'den farklı olarak Ukrayna'da şöyle bir durum söz konusu. Bugün e, Rusya'yı ikna etmediğiniz sürece Ukrayna'daki kriz devam edecek. Rusya'yı ikna etmenin yolu da Ukrayna'nın Rusya'nın ilkelerine uygun çizdiği çerçeveye uygun bir şekilde politikalar izlemesi. Ve ne olursa olsun açıkçası ben Kırım'ın statüsünün geriye döndürüleceğini düşünmüyorum. Yani Rusya onu bir oldu bittiye getirdi. Başta A B D olmak üzere Avrupa Birliği ülkeleri ve uluslararası toplum bunu bir şekilde sessizlikle karşıladı ki sükût ikrardan gelire getirdi Rusya bunu. Kırım'ın statüsü bitti ama Ukrayna'nın geri kalan bölgelerinin en azından bütünlüğünün sağlanması, istikrarın gelmesi için bir şekilde Rusya'nın ikna edilmesi gerekecek. Yani ekonomik kriz Rusya'yı ne kadar ikna eder açıkçası onu biraz da belki iki bin on beş yılı sonuna doğru göreceğiz. Yani şu anda petrol varil fiyatının yüz doların altına düşmesi iki bin on dörtte Rusya'ya belli bir zarar verdi. Ama Rusya'nın da e, elleri boş değil. Bir şekilde doğalgaz üzerine manipülasyon yaparak Avrupa ülkelerini başta e, zor durumda bırakabilir.
Evet, bugün altı Avrupa ülkesinin doğalgazının kesildiğine dair Ukrayna'nın e, hattan gaz çekmesi nedeniyle bazı haberler gelmeye başladı.
Yani Rusya bunu devam ettirecektir bir şekilde belki de. E, ama en nihayetinde yani bir şekilde Rusya'nın e, bu kadar yakın coğrafyasında olan bir ülkede eğer e, Avrupa Birliği sürecine dahil edecekseniz, yani Rusya'nın benimsemediği politika izletecekseniz ya Ukrayna'nın yanında olacaksınız ya da Ukrayna'yı bu tür politika izlemeye teşvik etmeyecektiniz. Bir şekilde Ukrayna'yı bu tür politika izlemeye teşvik ettikten sonra e, deyim yerindeyse yüzüstü bırakmak bir şekilde Ukrayna halkının e, yaşadığı sıkıntıların temel sebebi aslında. Bu anlamda açıkçası Rusya ikna edilmediği sürece, tekrar ediyorum, e, bir şekilde Ukrayna'nın sıkıntısının, istikrarsızlığının devam edeceğini düşünüyorum. Ve sonuçta e, Rusya'daki, Ukrayna'daki yabancı savaşçılar da e, nereden geldiği belli olan savaşçılar aslında. Yani bakıldığında orada bir herhangi bir radikalizm e, tehlikesi, tehdidi yok. Milliyetçi e, akımlar nedeniyle e,
Hatta Çeçenistan, e, Rusya'nın en büyük müttefiki olarak oraya asker sağladığı sık sık uluslararası basında dile getiriliyor.
asker <laughs> kesinlikle. Evet, yani askeri kamyonların renkleri değiştirerek bir şekilde e, üniformalar
Rusya ayrıca askerlik yasasında da değişiklik yaptı. Paralı askerlerin dahil olması kabul edildi.
dahil olmasını ki bunlar da e, genellikle savaş tecrübesine sahip insanlar, yani sıradan kişilere getirmiyor. Orada bir şekilde yabancı savaşçı olarak e, savaştırıyor. Yani yine bu krizin çözümü bir şekilde Rusya, kilit Rusya'da.
Peki. Sayın Pirinççi, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür